Onları infaz edeceğim abi. Obama bela götüremem.
Ee? Biz de seni adam sandık be! Biz de seni beyimizin intikamını alacak yiğit sandık ama sen korkakmışsın. Hem korkak hem de aptal!
Doğan! Bu nasıl ahvaldir? Birbirimize kılıç mı çekeceğiz? Bu nasıl alplik? Bu nasıl cenk etmek?
Şşş, kocabaşı.
Allah'ın adına durun! Durun! Alpbaşı Tuğtekin'dir. Onun sözü emirdir. Daha ötesi yok.
Obamızın güvenliği her şeyden önde gelir abi. Bu ikisini obaya götüremeyiz. Bedeli çok ağır olur.
Toyda karar verme yetkisi sana verildi. Elbette vereceğin kararlara saygı duyarım. Lakin onları infaz etmek çok ağır bir karar olur. Ben derim ki onları sürgün edelim.
Ya Ertuğrul'un alpleri?
Senin itibarını çiğnediklerini görüyorum. Lakin onlar da bizim canımız, kanımızdır. Hem Hayme Ana da onları çok sever.
O zaman mesele çözülene kadar onlar da sürgün edilsin. Alpbaşı'nın emrine karşı çıktılar abi. İsyana kalktılar.
Hala ne konuşur bunlar be?
Gündoğdu Bey'im Hamza ile Abdurrahman'ın infaz edilmesine izin vermez.
Tuğtekin kim ki? Bizim kendi toyumuz yok mu? Haymanamız yok mu?
Tuğtekin burada hepimizin başıdır. Onun burada aldığı kararlar toyda bile sorgulanamaz. Buraya gezmeye gelmedik. Beylerin aldığı kararla savaşmaya geldik.
Savaştık. Kazandık da.
Kazandık ama ihanete uğradık. Onca şehit verdik. Tuğtekin'i aşağıladık. Gündoğdu Bey'imizin işi zor.
Geliyorlar.
Beyim, bir karara vardınız mı?
Abdurrahman ve Hamza infaz edilmeyecek. Lakin serbest de kalmayacaklar. Her ikisi de sürgün edilecek.
Bu nasıl olur beyim?
Doğan, Turgut, onlarla birlikte siz de sürgün edileceksiniz.
Ne dersin sen beyim?
Kış bitip de savaşana kadar obaya dönmeyeceksiniz. Hamza ve Abdurrahman'a mukayyet olacaksınız. Hakkınızda verilen karar budur.
Tuğtekin'in itibarını çiğnediğimiz için onun gözünde Ertuğrul'un baş belası alpleriyiz biz. Beni merak etme baba.
Aklın kalmasın Demir Usta.
Yaşayan tek evlatlarımsınız. Kurban olayım. Birbirinize göz kulak olun. Size bir şey olursa... Hadi ya, hadi.
Ertuğrul Bey'in bu densizliği yapmazdı Gündoğdu Bey'im.
Hakkınızı helal edin.
Sana helal edecek hakkımız yoktur üzerimizde. Tuğtekin, sana gelince senden değil alt başı, yazıklar olsun hepinize.
Yeah!
Bu durum benim de canımı yakar Deli Demir. Lakin başka çare yoktu. Şu Börklü denen adamı ne olursa olsun konuşturmam icap eder.
Herkesin kalbini kırdıktan sonra gerçekleri öğrenmek bize huzur verir mi Gündoğdu Bey?
Obamızı büyük bir dertten kurtardınız beyim.
Haklısın kocabaşı, haklısın. Bu delişmenler anca bundan anlarlar.
Merak etme. Seni buradan kurtarmanın bir yolunu bulacağım. Sakın ağzını açayım deme. Yoksa ikimizin de derisini yüzerler.